Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için son olarak Fox T V ekranlarında yer alan Sen Çal Kapımı dizisiyle ekranlara gelen Hande Erçel, İngiltere'ye taraftan yapılan dünyanın en güzel kadın listesine öyle bir sıraya girdi ki eski sevgilisiyle birlikte olan Sitara Akbaş iddialara göre kıskançlıktan çatladı. Bugünlerde İtalya'da da olan sevgilisi Kerem Bürsin ise mutluluktan deliye döndü. İkili son yılın en başarılı isimlerinden oldu arkadaşlar. Ee, ve bizler de e, çok mutlu olduk. Zaten biliyorduk Hande Erçel'in ne kadar güzel bayan olduğunu arkadaşlar. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip göz atmayı unutmayın. Unutmayın ki anında videolarım ilk sizler ulaşın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.